Merhaba arkadaşlar. Mayıs ayının ikinci örnek soruları yayınlandı biliyorsunuz ki. Şimdi bunu soruları çözeceğiz ve sorular gerçekten gayet kaliteli. Tekrardan bakmanızı tavsiye ederim. Yapamadığınız yerde, takıldığınız yerde, çözümlerde eğer bir şeye soracaksanız lütfen yorumlara yazın ve geri dönüşler yapın ki ben size daha faydalı olabileyim. Sorularımıza başlayalım. İlk sorudan zaten toplamda biliyorsunuz ki 10 tane sorumuz var. 10 sorumuz mevcut. Şimdi soruda ne istiyor bizden? Bilgi kısmına bakıyorsunuz. Bilgi kısmında size verilenleri kesinlikle kullanacaksınız demektir. Ve aynı zamanda bu sana şunu söylüyor. Sen burada üslü ifadede bölme yapacaksın ve üstün üstünü alacaksın. Yapman gereken işlemleri aslında bize söylemiş oluyor kazanımlar. Şimdi soruyu okurken her zaman nereden başlıyorum? Sorunun bold olan yani koyu kısmından, soru kökünden başlıyorum okumaya ki ne yapmam gerektiğini bilerek soruda işlemler yapayım. Okuyalım. Buna göre iki dolum ünitesine aynı anda birer tane boş şişe girdikten sonra 128. kez, yani 128 dediğimiz zaten nedir? 2 üzeri 7'dir değil mi? O zaman ben 128 gördüğüm yere 2 üzeri 7 yazmayı da ihmal etmiyorum. 2 üzeri 7. 2 üzeri 7. kez iki dolum ünitesini aynı anda birer tane boş şişe girene kadar geçen süre dakika cinsinden hangisine eşittir? Şimdi artık sorunun yukarısına geldim. Bir süt fabrikasında özdeş şişelere iki farklı ünitede süt dolumu yapılmaktadır. Birinci dolum ünitesine giren boş bir şişeye süt dolumu için geçen süre 12 saniye olup çıkması için de 4 saniye bekleniyor. O zaman bizim için aslında geçen süre ne kadardır diye bakalım. 12 artı 4'ten geçen süre toplamda 16 saniyedir. Şimdi bunu bir de aynısını ne için yapacağım? Aşağıdaki ikinci dolum için okuyacağım. İkinci dolum ünitesine giren boş şişeye süt doldurmak için geçen süre 10 saniye olup buradan da çıkan boş şişe 5 saniyelik bir süre geçiyor. O zaman senin burada da aldığın toplam süre ne kadar olacaktır? 10 artı 5'ten toplam 15 saniyelik bir süreniz olması gerekiyor. 15 saniye daha güzel yazalım. 15 saniyelik sürem benim geçecek.
İstenene ne demişti? 2 üzeri 7. kez. Fakat ne diyor soruda dikkat ederseniz aynı anda diyor. Şimdi bir soruda aynı anda kelimeleri geçiyorsa senin buradaki kullanman gereken bir diğer kazanım da ekoktur. Bunu da not alın. Aynı anda kelimesini gördüyseniz. O zaman ben 16'nın ve 15'in ekokunu alayım. 16'nın ve 15'in ekokunu aldığımızda bize kaç saniyede bir aynı anda olacak onu bulalım. 16 ve 15'in ekoku bize 240 saniye gelecektir. Yazıyorum 240 saniye. Yani 240 saniyede bir aynı anda gelecekler. Şimdi ama benden soruda ne olarak istiyordu? Saniye olarak mı istiyor? Hayır. Dakika türünden diye söylemiş soruda. Hemen bunun da altını çiziyoruz. Bize süremiz dakika türünden soruluyor. Şimdi ne yapmam gerekecektir? Burada yapmam gereken işlem bir kere aynı anda yapmaları 240 sa 128. kez diyorsa yapacağımız işlemde 128 çarpı 240 bölü 60. Şimdi üslü sayıyı nerede kullanacaksınız? Aslında üslü sayıları sadeleştirme yaptıktan sonra kullanacağım. 60 ve 240'ı sadeleştiriyorum. 128 çarpı 4 geldi. 128 2'nin 7. kuvvetiydi. 4 ise 2'nin karesi. O zaman çarpma işlemi yaptığımda 2 üzeri 9 gelecek. Şıklarda 2 üzeri 9 dakika var mı? Şimdi birebir yok. Ama 2 üzeri 9 8'in 3. kuvveti olarak bize verilmiş. Çünkü 8 zaten 2'nin kübü, kübün kübünden de 9. kuvvet geliyor. Yani bakın hem ilk kazanımı kullandım bölmeyi. Bunu hemen okla gösteriyorum. Hem kuvvetin kuvvetini kullandık. Onu da sonuç işleminde. Şimdi devam edelim ikinci sorumuza. Yukarıda bize verilen bilgide bir sayıyı ne yapıyoruz? Katsayı kök içerisine alıyoruz. Demek ki ben bunu kullanacağım. Soruyu okuyorum. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Doruk'un söylediği sayılardan biri olamaz? Peki hemen bakıyorum şöyle göz ucuyla. Kaan neyi söylemiş? 3'ü söylemiş ve başlamış. Doruk da 3. kez sayı söylediğinde bitirmiş. Şimdi buralar önemli olduğu için hemen buraların ben altını çiziyorum. Kaan 3'ü söyledi. Doruk da 3. kez sayı söylediğinde bitirdi. Şimdi o zaman biz başlayalım. Yani Kaan'la başlamam gerekiyor benim. Neden? Burada çünkü zaten bize Kaan'ın ilk olarak başladığını söyledi ve Doruk diye devam etti. Kaan 3 ile başladığında kök 2 katını alıp en yakın değeri alacakmış. O zaman 3 kök 2. 3 kök 2 sayısı nedir? Kök 18'dir. Kök 18 sayısı yaklaşık 4'e eşit. Çünkü yaklaşık değerini alıp diğer arkadaşı söylüyor. Yaklaşık değeri 4 oldu. Şimdi Kaan da bunun kök 2 katını söyleyecek. Yani 4 kök 2 diyecek. 4 kök 2 kök 32'dir. Bu ise yaklaşık değeri nedir? 6.
Devam etti. Doruk bunun kök 2 katı, yani 6 kök 2'yi söyleyecek. 6 kök 2 yaklaşık olarak nedir? Kök 72. Değeri ise yakın olduğu sayı da 8'dir. Şimdi kök 6 kök 2 idi. O zaman ne yapacağız? Bunun 8'di değil mi? Yaklaşık değerim. Kök 2 katını aldım. 8 kök 2. Bu sayı ise kök 128'dir. Yaklaşık değeri de 11'e yakın 121'e 11. O zaman Doruk bunun kök 2 katından 11 kök 2'yi söyledi. Bunun yaklaşık değerini ise aldığınızda 16'ya devam edecek. Şimdi burada Doruk neleri söyler? Şimdi Doruk 4'ü söylemiştir. Doruk aynı zamanda 8'i söylemiştir. Doruk şimdi eğer bize 16. soruyu söylerse, yani 16 sayısını söylemiş olursa o zaman benim oyunum devam eder. Oyunumuz devam ettiği için de benim söylemem gereken sayı ne olmak zorundadır? Sen şimdi 4'ü söyledin, 8'i söyledin, 16'yı söylersen oyun devam eder. 15 dersen yanlış olur, olabilir. Bu da olabilir ama 16 sayısını asla almayacaksın. Alırsan 3. tur değil 4. tura geçmiş olursunuz ve istenilen yönergeye uygun olmaz. Yine hemen bakalım sorumuzda neler söylenmiş. Yukarıda verilen kazanımlara baktığınızda çarpma işlemi yapılıyor ve kuvvetin kuvveti alınıyor. Demek ki sen bunları kullanacaksın. Soruyu okuduğumuzda ise buna göre not defterinin tam ortasındaki kağıdın 4 sayfasına, yani sayfaların dikkat edin tamamına, bu 4 ortadakinin 4 sayfasına verilen sayfa numaralarının çarpımının sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Peki soruda ne verdi? Dikdörtgen biçimindeki 2 üzeri 6 tane kağıt, yani 64 tane kağıt, hemen bunu yazabilirsin. 64 tane kağıt olacaktır. Tam ortadan katlanacak şekilde, köşeleri çakışacak şekilde üst üste konuluyor. Yani aslında sen burada ne yapmış oluyorsun? 2 üzeri 6'yı 2 ile çarpıp toplamda 2 üzeri 7 tane sayfa yapmış oluyorsun. Üst üste konulan tüm kağıtlar yukarıdaki gibi ortadan ikiye katlanıyor. Elde edilen katlanmış kağıtlar tam ortadan zımbalanacak. Sonra son olarak not defterinin tüm sayfalarına en dıştaki sayfadan başlayarak bir dediği şeye dikkat edin arkadaşlar. Aslında 2 üzeri 0'dır. 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 şeklinde 2'nin doğal sayı kuvvetlerinden biri sayfa numarası olarak veriliyor. Şimdi o zaman ben ne yapacağım burada? Buradaki almam gereken sayı birinci sayfa. Şimdi birinci sayfamız neydi bizim? Birinci sayfa 2 üzeri 0'dı değil mi?
İkinci sayfa nedir? İkinci sayfam da 2 üzeri 1. Yani aslında sayfa numarasının kuvveti 1 eksi. O zaman tam ortadaki sayfa zaten ne yapacak? 128 yapacak. Çünkü 64'ün 2 katı kadar numara olması gerekir. 64'ün 2 katı kadar numara olacaksa 128 tane sayfa numarası vardır. Benim ilk yaptığım işlem aslında sayfa numarasını bulmak. 128 sayfa numarası var ve bu tam ortaya gelecektir. 128. sayfada alacağım kuvvetimin ne? 1 eksiği. Çünkü ben örüntümü aslında öyle buldum. Yani 2 üzeri 127 tane sayfa olmuş olacaktır kuvvetimin numarası. Ortadaki sayfalar, o zaman burayı şöyle düşün. 2 üzeri 127. Bir arkasındaki sayfa ne? 2 üzeri 126. Karşısındaki sayfa 2 üzeri 128. Bunun arkasındaki sayfa 2 üzeri 129. Bana demişti ki bunların hepsinin çarpımından bahsediyordu. Hepsinin çarpımından bahsediyorsa siz ne yapıyorsunuz? 2 üzeri 126 çarpı 2 üzeri 127 çarpı 2 üzeri 128 çarpı 2 üzeri 129. Tabanlar aynı. Üstleri topladım. 2 üzeri 510 yaptı. Bu değerimiz ise B şıkkı 4'ün 255. kuvveti. Yani aslında 2'nin karesinin, hani kuvvetin kuvvetini de kullandırıyordu ya bana. Kuvvetin 2 üzeri 2'nin 255. kuvvetinden yanıtımız Bursa olarak gelecektir. Yine yukarıda verilen kazanımlara bir bakıyorum. Bana yine yön gösterecek, yön verecek bunlar. Katsayıyı içeri alıyormuşum, toplama çıkarma işlemleri yapacakmışım. Bunları anladım. Soruyu okuyorum önce bir. Buna göre net olan bölgede yer alan bir nesne ile fotoğraf makinesi arasındaki uzaklığın metre cinsinden alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi net olmayan bölge, net bölge, net olmayan bölge diye ayırmış. Önce kök içerisindeki 180'i dışarıya çıkartalım. Dışarı çıkabilen bir sayımız, tamamı çıkmayacaktır ama ne yapacağız biz burada? Çıkabilen kısmını alacağım. 180 6 kök 5 diye yazılır. Şimdi bunun fotoğraf makinesinin ağaca olan kısmı 6 kök 5. Net alan derinliği makine ile netleme yapılan ağaç arasındaki mesafenin yarısı kadar. Yani 6 kök 5'in yarısı ne yapacak? 3 kök 5. Demek ki buradaki net alan dediğim yer 3 kök 5 olarak geldi. Netleme yapılan ağaç ile fotoğraf makinesi arasındaki olan net bölge net alanın 3'te 1'i kadar. O zaman ben 3 kök 5'i 3'e böldüğümde kök 5'i buldum. Yani ağacın önündeki yer kök 5. Tamamı 3 kök 5'ti. O zaman buraya 2 kök 5 kaldı. Peki neydi? Fotoğraf makinesi ile ağacın arası toplam 6 kök 5'ti. Kök 5'i buradaysa o zaman net olmayan bölgede 5 kök 5 olarak gelecektir. Şimdi bakalım.
Ne soruyordu bana? Buna göre net olan bölgede yer alan bir nesne ile fotoğraf makinesi arasındaki uzaklığın. Şimdi bu net olan bölgedeki nesnenin en uzak noktası nedir? 5 kök 5'i 3 kök 5'i ilave ettiğimde 8 kök 5'tir. Yani en uzak mesafem 8 kök 5. Peki bu yaklaşık olarak ki değeri nedir? 320 değil mi? 320 sayısı neyden? Hangi sayılar arasında? Kök 320 sayısı 18 ile 17 arasında. Ama 18 değil. Şimdi 18'i alamam. 18 olursa net olmayan bölgeye gelir. Sonuçta bu 18'den küçük. O zaman ben buna en fazla 17 diyeceğim. Dolayısıyla Denizli'yi ve Adana'yı eledim. Şimdi geliyorum, yani ağacın arkasında değil, ağacın önünde olsa tam en önde. Yani bu kök 5'lik sınırda olsa ve 5 kök 5 kadar mesafe olsa ne yapacağım? O zaman buradaki yapacağım işlemde ne olması gerekecektir? Buradaki aldığım işlemde benim 5 kök 5'i kök içerisine almam gerekecek. Şimdi bakalım. 5 kök 5 olsaydı bu da kök 125 yapardı. Kök 125 hangi sayılar arasındadır? Hemen ona bakıyorum. Kök 125 sayısı 11 ile 12 arasındadır. 11 oluşmuyor. Bu sayı ne? Kök 121'den büyük. 11 olursa zaten net olmayan bölgeye düşer. O zaman ben bunu 12 değeri olarak alırım. Cevabım da Ceyhan olarak gelmiş olacaktır. Bir olayın olma olasılığından bahsediyor. Demek ki olasılık hesabı yapacağız. Aşağıda internet üzerinden alışveriş yapan bir sitede satılan 3 farklı marka kalemi görüyoruz. A12, B10, C 15 TL. Şimdi Duru'nun en az para ödemesinden bahsediyor bize. Bakalım, Duru bu kalemlerden toplam 10 tane satın almış. Duru'nun satın aldığı kalemler arasından rastgele seçilen bir kalemin A marka olma olasılığı B markasından daha fazla. O zaman A'ların sayısı B'lerin sayısından daha fazladır. C marka olasılığından daha azdır. O zaman en fazla C'den olmak zorunda. Buna göre Duru'nun satın aldığı kalemler için en az paradan bahsediyorsam o zaman birbirine yakın değerleri, ancak bu sıralamaya uyan değerleri seçmeliyim. Şimdi ben şöyle alsam, eğer 5 tane C'den almış olsam, şimdi 5'ten küçük 4 tane almış olsam 9 olur ama bu sefer B'den daha az alırız ve A'dan çok fazla almış olurum ve para ödemesi daha çok çıkar. Birbirlerine yakın değerler seçmeliyim. A'dan 3 tane alsam, B'den 2 tane alsam bakalım ne kadar olacak. Şimdi C'den 5 taneydi değil mi? Çarpı 5. Gelen miktar ne kadar? 75 TL. B'den 2 taneydi. Çarpı 2. Gelen ödeme gereken miktar 20 TL. A'dan ise 3 tane. O zaman 3 ile çarpıyorum. Buradan da ödememiz gereken miktar 36 TL. Şimdi hepsini toplayalım. 36 artı 20 artı 75. Topladığımızda ise 131 TL gelecektir. Bu da en az değerimizdir.
Bilgide asal sayıdan ve aralarında asal olmaktan bahsediyor. Soruda ne sormuş? Hemen yine koyu kısmı okudum, fikrim olsun işlemleri yaparken diye. Buna göre sarı renkli karelerin içine yukarıdaki sayıların yazılması durumunda mor renkli karelerin içine yazılması gereken doğal sayıların toplamı kaçtır? Yukarıya şimdi geçiyorum. Bu tablodaki sarı renkli karelerin içine birer doğal sayı yazıldıktan sonra mor renkli karelerin içerisine kendisiyle ortak kenarı olan sarı renkli karelerin içine yazan doğal sayının aralarında asal, yani ortak böleni olmayacak ve aynı zamanda iki tane asal çarpanı olan en küçük doğal sayıları alacağım. Şimdi 27'nin çarpanlarına baktığımız zaman 27'nin asal çarpanı sadece 3'tür. 88'in asal çarpanı 2 ve 11'dir. 60'ın asal çarpanı 2, 3 ve 5'tir. 28'in asal çarpanı 2 ve 7'dir. 36'nın asal çarpanı ise 2 ve 3'tür. Yani bu asal çarpanları yer almazsa zaten aralarında asallık da sağlanmış olur. Buna göre bir de minimum sayıları alacağız. Buraya da dikkat edelim. Şimdi bu 27 ile 88 arasındaki sayıya bakıyorum. Bunun hangi asallar var etrafında? 2, 3 ve 11 var. O zaman bu arada mesela 2'yi 3'ü kullanamam ama 5'i alabilirim. 7'yi alabilirim. O zaman ben buraya 35 yazabilirim. Geldim. 27 ile 28 arasında. Şimdi etrafındaki asallar ne? 2, 3, 7. 5'i alabilirim. Sonra 7'yi alamam ama 11'i alabilirim. Demek ki buraya da 55 yazabiliriz. 28 ile 60 arasındakiye geliyorum. Etrafındaki asallar 2 ve 3, 7 ve 5. O zaman ne kaldı geriye? 11 ve bir sonraki küçük olan 13 kaldı. Bunu da çarptığımda 134 sayısı geldi. 88, 36 ve 60 arasındaki kalan sayının asalları 2, 11, 3 ve 5. 7'yi kullanmadım. 7 çarpanını alırım. Bir de 13'ü kullanmadım. 13 çarpanını alırım. Buradaki o zaman sayıda ne geldi? 91. Şimdi hepsini toplayacağım. 35 artı 55 artı 91 artı 134. Toplam değerimiz de bize gelecek olan toplam değerimiz de buradan hemen söylüyoruz 324 değeri olacaktır. O zaman buradaki değerimiz 324 geldiğine göre doğru cevabımız da Bursa olarak bize gelir. Aşağıdaki dikdörtgenler prizması biçimindeki 3 parçadan oluşan bir kabinin açık ve kapalı durumdaki görünümleri verilmiştir. Bakıyorsunuz 3x'e 2x ve bir kalınlıklarını vermiş birer desimetre diye. Sonra aşağı indim. Bu kabinin iki küçük parçası birbirine paralel, büyük parçası ise küçük parçalarla dik konumda olacak şekilde açılmakta. Yine görselde bize gösteriyor bunu. Aynı şekilde.
Devam edelim. Görselde baktık. Açık halde bulunan 4 kabin yan yana ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi dizildi ve tam duvarı kapladı. Yani bir duvardan diğer duvara kadar gittik. Buna göre kabinlerin yerleştirildiği iki duvar arasında kalan bölgenin bir dikdörtgen biçimindeki karşı duvarın desimetre kare cinsinden yüzey alanını veren cebirsel ifade nedir diye soruyor. Şimdi bakalım önce ne kadarlık bir mesafemiz vardı. Zaten dikey uzunluğumuz bizim 3x olarak verilmişti, değil mi? 3x var. Bir de yukarıda 12 var. O zaman benim bir çarpanım 3x artı 12. Şimdi bir çarpanı buldum. Şimdi geliyorum diğer çarpanımı bulmaya. Diğer çarpanımı da aldığım zaman hemen bakalım yine hangi değerleri kullanmam gerekecektir diye. Şimdi buraları bana başka bir renkle göstereyim. Siyah alalım mesela. Buraları bana 1 vermişti. 1 1'den 2, 2, 2 ve 1. Diğerleri ise 2x. Enini bana 2x verdi. 2x, 2x ve 2x. Hepsini topladığımız zaman toplam değerimiz 8x artı 8. Demek ki benim bir diğer çarpanım da o zaman ne olması gerekecek? Bir diğer çarpanım da 8x artı 8. Yani siz 3x artı 12 ile 8x artı 8'i çarpacaksınız. Ama baktığınız zaman şıklar çarpanlara ayrılmış halde veriliyor. O zaman biz de bu işlemlere bakalım. Mesela 24 ve 36 çarpanı var burada. Bakalım bana 24 mi gelecek, 36 mı? İlkini 3 parantezine alıyorum. X artı 4. Diğerini ise 8 parantezine alıyorum. X artı 1. O zaman önce 3 ve 8'i çarpalım. 24. Daha sonra x artı 4 çarpı x artı 1 yazalım. Bir kere dışarıdaki çarpan 24 olduğuna göre Ceyhan'ı ve Denizli'yi hemen eliyorum. Sonra kısa bir çarpma yolu, hemen benzer terimleri çarpın. X ile x'i çarptım, x kare. Sonra 4 ile 1'i çarptım, 4. Sonra geldim diğer benzer terim. 4 ile x'i çarptım, 4x. X ile 1'i çarptım, x. O zaman buradan da bana 5x geldi. 4x kare artı, pardon, x kare artı 4 artı 5x şıkkını veren ise Adana'dır. Evet, 8. sorumuzdayız. Yine verilen bilgilere baktığımızda kuvvetlerini yapmış, toplamış. Yani bir çarpma işlemi gerçekleştirilmiş. Sorumuzda ne soruyor bize? Buna göre bataryanın tam dolu iken depoladığı elektrik enerjisi cinsinden, megahertz cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruyor bize. Bakıyoruz hemen. Aşağıda Güney'in tabletinin bataryası tam dolu iken yapmaya başlayıp bataryası tamamen boşalana kadar yaptığı işler ve bu işler sırasında tabletin bir dakikada tükettiği elektrik enerjisini vermiş.
10 ile 12.08 arasındaki dakikayı önce bir bulalım. 10 ile 12.08 arasında tam 2 saat 8 dakika mevcut. Yani 128 dakika. 128 dakika dediğimiz nedir? 2 üzeri 7'dir. 1 dakikada 2 üzeri 3 harcıyorsa 2 üzeri 7 dakikada 2 üzeri 10 harcayacak. Aşağıya geldim bu sefer. Aşağıdakinde ise yine verilen 12.08 ile 14.16 arasında. Peki buradaki süremiz ne kadar? Hemen bir ona bakmış olalım. Yani ne kadarlık bir süre harcıyoruz biz burada diye. Birbirinden yine çıkartıyoruz. 14.16'dan 12.08'i çıkarttığımızda yine 2 saat 8 dakika, yani 128 dakika bulacağız. 128 dakikada 2 üzeri 7'dir. O zaman bir tabletin elektrik enerjisi 1 dakikada 2 üzeri 2 ise 2 üzeri 7 ile çarptığımızda buradan da bize 2 üzeri 9 geldi. Şimdi aynı şekilde sonuncusuna bakacağız. 14.16'daymış. 14.48'e kadar. Yine farkını alıyorum. Farkını aldığımda 32 dakika yapar. 32 dakikada 2 üzeri 5'tir. O zaman yine baktım. 1 dakikada ne kadar? 2 üzeri 4. 2 üzeri 5 dakikada ne kadar olacak? O zaman 2 üzeri 9 olarak geldi. Şimdi bunların hepsini hesaplamış olduk. Bana neyi soruyordu? Toplamını soruyordu. O zaman bu değerlerin hepsini topluyorum. 2 üzeri 10 artı 2 üzeri 9 artı 2 üzeri 9. Biliyorsunuz ki toplama işlemi yapmam için tabanların ve üstlerin aynı olması gerekir. Buradaki 10 sayısını 2 çarpı 2 üzeri 9 artı 2 üzeri 9 artı 2 üzeri 9 diye yazdım. Şimdi artık ben katsayılarını toplayacağım. 2, burada bir çarpanı var ve burada da bir çarpanı var. Topladığınızda 4 çarpı 2 üzeri 9 yapar. 4 sayısını da 2'nin karesi şeklinde alıyorsunuz. 2'nin karesi çarpı 2 üzeri 9'dan da 2 üzeri 11, yani B şıkkını doğru yanıtı olarak kabul etmiş oluyoruz. Aşağıda bir matematik öğretmeninin geliştirdiği yazılımın giriş sayfası verilmiştir. Bu yazılıma giriş yapabilmek için ekranda görünen soruyu doğru cevaplamak gerekmektedir. Bu yazılıma giriş yapmak isteyen Kuzey kareköklü ifadelerde rastgele birini seçip işaretlemiştir. Buna göre Kuzey'in vermiş olduğu cevapla yazılıma giriş yapabilme olasılığı nedir? Şimdi bakıyorum, Aşağıdaki kareköklü ifadelerden kök 50 sayısı. Şimdi kök 50 sayısı dediğiniz nedir? Kök 50 sayısı dediğiniz 5 kök 2'dir. 5 kök 2 ile çarptığımda doğal sayı eşit olsun. Yani şık burada aşağıda verilen sayılardan hangisi kök 2'li kalacak? Onu arıyorsunuz. Şimdi eğer ben bu 12'ye bakarsam hemen kökten dışarı çıkarsın. 2 kök 3. Bu değer olmaz. 242 dediğim 11 kök 2'dir. Bu olabilir. 216 dediğim ise hemen aslında yaptığım işlem ne biliyor musunuz? 2'ye bölmek. 2'ye böldüğünde yanındaki sayı tam kare mi? 216 2'ye böldüğünde 108 gelir. Olmaz. 250 2'ye böldün 125 gelir. Olmaz. 98 ama 2'ye böldüğünde 49 çarpı 2. 7 kök 2. Doğal sayı geldi. Bunu alabilirim. 180 2'ye böl 90. Olmadı. Kök 162 2'ye böldün. 81 çarpı 2 o da 9 kök 2 geldi. Bu da olabildi. 192 ise 2'ye böldüğünüz zaman yine size tam kare bir sayı gelmeyecektir. O yüzden siz 192'yi de alamazsınız. Toplamda 8 sayım var. 8 sayı arasından 3 tane sayıyı alabildim. O yüzden de yazma olasılığım 3 bölü 8'dir. Soruya baktığımız gibi aslında sorunun yönünü anlıyoruz. Sütundan daireye doğru bir geçiş sağlanacak. Peki bakalım bizlerden neler isteniyor yine. Ozan'ın telefonundaki tüm fotoğraflar telefonun hafızasında toplam 300 MB yer kaplamakta. Şimdi 300 MB aslında şimdi aşağıda daire grafiği de görüyorum ya. 300 MB dediğim sayı 360 dereceye eşit olacak. Şimdi kafamda bunu bilerek devam ediyorum. Ozan telefon hafızasında yer kalmadığı için telefondaki tüm fotoğrafları internet ortamına yükleyip telefon hafızasından silmeye karar vermiştir. Ozan 4 gün boyunca bu fotoğrafları internet ortamına yüklemeye devam etmiş ve her gün sonunda internet ortamına yüklediği fotoğrafların telefon hafızasından silmiştir. Aşağıdaki grafikte bu süre boyunca Ozan'ın telefonunda kalan fotoğrafların telefon hafızasında kapladığı alanları gösteriyor. Bu arada dikkat edin, sildiği değil kalanları verilmiş bize. Burası önemli bizim için soruyu yaparken. Buna göre şimdi bakıyorum birinci gün 200 kalmış. Benim elimde ne kadar vardı? 300 vardı değil mi? Demek ki birinci gün 300 eksi 200'den bizim sildiğimiz ne kadar gelecektir? 100. 100 megabaytı silmişim ben. İkinci gün, şimdi ikinci gün ne kadardı? 200'dü değil mi? 200'den ne kadar kalmış? 120. O zaman sen ikinci gün 80 silmiş oldun. Üçüncü gün, şimdi üçüncü gün kalan 120 idi. Ne kadar üçüncü gün elinde kalmış? 60. Demek ki üçüncü günde 60 sildim. Dördüncü gün zaten hiçbir şey kalmadığına göre dördüncü günde 60 silmiş olduk. Zaten toplamı da 300 yapıyor tabii ki bunun doğal olarak. Şimdi ben orantımı kuracağım.
Orantımı kurduğumda bizden istenilen değer neydi? Ozan'ın internete yüklediği fotoğrafların toplam boyutuna göre, günlere göre dağılımını istiyor bizden. Şimdi o zaman aslında sorumuzu yapabiliriz. Bunu da nasıl yapacağız? Yine orantımızı şöyle kurmuş olacağız. Diyeceğiz ki 360 derecede diye konuşacağım hep. 300 megabayt 360 derece ise, şimdi ben kaç dereceye eşit olduğunu bilmiyorum. Birinci gün ne kadardı? 100'dü değil mi? O zaman 100 megabayt kaç derecedir? Sorumuz bu. İçler dışlar çarpımı yapacağız. 360 çarpı 100 bölü 300. Hemen sıfırları attım. 360 ile de 3'ü sadeleştirdiğimde 120 dereceyi buldum. Bu birinci gün. Şimdi şıklarda 120 olmayanı eliyoruz hemen. Bursa'yı eledim. Ceyhan'ı eledim. Şimdi geldim diğerine, 80'e. Yine aynı orantıyı kuracağım. 300 megabayt 360 derece ise o zaman 80 megabayt kaç derecedir? Yine içler dışlar çarpımı yapıyorsunuz. 80 çarpı 360 bölü 300'den sıfırları atalım. 3 ile 36'yı sadeleştirdik, 12. 12 çarpı 8'den de ikinci günün 96 derece olduğunu buluyorum. Şimdi ikinci gün 96 her ikisinde verilmiş. Üçüncü güne geldim. 300 megabayt aynı orantı hep. 360 derece ise 60 megabayt kaç derecedir? Bu arada 3 ve 4 de aynı olacak. Ona da dikkat edin. İçler dışlar çarpımı yaptık. 60 çarpı 360 bölü 300. Sıfırları attım. 3 ile sadeleştirdik. Çarptığımızda da 72 derece geldi. Üçüncü günde 72 olmalı. Şimdi Denizli'de üçüncü gün 96 eledim. Demek ki diyoruz ki Adana'ymış. Yine söylüyorum çocuklar, sorular gayet güzel yerinde. Anlaşılır. Hiçbir sıkıntısı yok. Tavsiyem kesinlikle çözmeniz yönünde olacaktır. Çözemediğinizde videoları tekrar izleyip takıldığınız yerleri tespit edebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.